Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bugün bu benim ilk videom. Nuls değil mi? Nuls yani Nuls. Nokta Nuls. Nuls oynayacağız. Bakalım. Bakalım girsin hele. Bu arada arkadaşlar, Nuls Brawl indirmek isteyenler bana yorumlardan yazsınlar. Ben görürüm ve yardımcı olurum. Giriyoruz şu an. Evet, şu an geliyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda giriş yapılıyor. Aynen giriş yapıldı.
Let's get this party started.
Oyun sesini biraz kısacağım. Evet arkadaşlar, Emine, Södik ve Efe Salih oyundaymış. Olsunlar. Kulüp böyle. Rastgele bir kutu, kulübe katılabilirsiniz. Arkadaşlar şuradan I D var. Beni ekleyebilirsiniz. Kabul ederiz. Arkadaşlar Nuls Brawl'ın özellikleri. Bakın. Her şey açık. Her şey. Açılmayan karakter var mı? Bana yorumlarda yazın bak. Bak. Kostümler desen full. Wow. Full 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 full. Bak bunu gösteriyorum. Full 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 full. Hepsi full arkadaşlar. En çok kostüm olan motif. Full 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 full. Her şey var, her şey, her şey. Beyl atmamı ister misiniz? Dur atalım bir el. Ne oynayalım? Ne oynayalım? Büyük oyun oynayalım. Neyle girelim? Ee, neyle girsek? Amber. Amber'la giriyoruz. Kostüme de bir kıyafet getirmediler ya, yazıklar olsun. Neyse. Şarjım altmış yedi, hızlı gidiyormuş. Oo, boss oldum. Çok güzel. Hihi, iyi, çok komik. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Allahu Ekber. Dıt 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 dıt. Geliyorum lan. Oğlum var mı lan bana gel bakın. Oğlum gelin lan oğlum, eceliniz gelsin yeter lan al. Hadi bakayım. Nasıl gelirsiniz siz? İyi izleyin. Ne yapıyorsun abi sen orada? He? Amacınız ne öyle sizin he? Amacınız ne?
Bakın arkadaşlar, iyi izleyin bak. Bu taktiği benden öğrendim diyerek keşfedeyim. Bak. Oradan onu yaktık mı? O öldü. Şuradan şunun canını azaltırsak öldük arkadaşlar, haberiniz olsun. Pembe seçmekle büyük hata yaptık. Şöyle. Hadi bakayım, onlar öldü zaten. Aksesuarı bitti onun zaten. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar düşmanla arkadaş oldum. Git git. Arkadaşlar yanlışlıkla arkadaşımı öldürdüm. Gerizekalı mı bu? Yani önüme niye geçiyor ki? Allah, internet gitti. Hadi bakayım, herkes yanıyor. <clears throat> Öldük. Arkadaşlar hayır, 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 ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Şuradan ben bir gelen bir yol yapam. Şurayı da kapatam. Bak ben seninle dostum. Hadi bakayım, adam olun. Ayağınızı denk alın. <laughs> Benle V S'lere gelebilirsiniz. Kabul ederim. O kupa kasılıyor lan bunda. <laughs> Neyse arkadaşlar, ilk videom böyleydi. Hadi görüşürüz, kendinize bakın. Ve kapanış videom şöyle olacak. Kapanış videomu şöyle yapacağım. Royal Pass açtım. Ya. Royal Pass açtım. Hadi bakayım. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.